Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kuruluş Osman dizisinin ikinci sezon çekimleri tamamlandı. Artık ikinci sezon Kuruluş Osman dizisinin tanıtımı yayınlandı ekranlarda arkadaşlar. İşte tanıtımdan olan görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Sizler için her gün özenle videolar paylaşıyorum. Kanalımda aktif olursanız çok sevinirim. Sizlere iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.